Şimdi banner'da e, şöyle bir şey yapalım. Grid view'e alalım. Büyütelim bunları. Birden fazla kayıt olsun ki tekrar etsin. Yoksa doğru işi yaptığımızı anlayamayız. İkinci bir kayıt. Üstü açıyor. Neyse, önemli değil. Akademiye hoş geldiniz diyelim. Akademi başladı. Banner'ı önemli değil. Resmini yine aynı yapalım. Başka resmimiz yok. Bir tane daha. Akademi diyelim buna da. Üç tane resmimiz var. Şimdi bakın, banner, açıklama, link ve resim. Bunlara bakacağız. Şimdi burada başarılı olmak için bunun tekrar etmesi lazım. Diğerini de tekrar etmesi lazım. Şimdi class'ını mecbur yok edeceğiz. Bunları da artıracağız. Dolar Ares Carousel. En son en başa gelsin. Banner aktif olan gelsin. Patch object. Bu tamam. Burada tekrar edecek sayısı kadar sadece şunu artıracağız.
İ'nin artırılması şöyle olabilir herhalde. Artı artı daha sonra artması lazım. Önce yazıp sonra artması lazım. Bir bakalım. Burada aktif olmuyor. Aktifsiz ama aktif olması sadece şunu belirliyor. Yani kişinin bunu fark etmesine imkan yok. Aktiflik sonradan belli oluyor. Hepsi aktif olamayacağına göre böyle bir şey var. Bunlar tıklanınca işlem oluyor mu? Oluyormuş. Pek de olmuyor. Neyse, önemli değil. bir, iki, üç. Hmm, benim istediğim gibi değil. Ters. Normalde artı artı o zaman e, sonra bu şekilde yaptık mı herhalde benim istediğim olacak. Ben önce sıfırdan başlamasını istiyorum. sıfır, bir, iki, evet, bu şekilde yapıyoruz. Tamam. Şuradanın aynısını kopyalayalım. Boşluğu atalım. Itemlar başlıyor, bitiyor. Bu kadar. Bu da burada olacak. Farklı bir şey yok. Bu burada. Bu da burada aynı şeyi tekrar edecek. üç kere de burada tekrar edecek. Itemlar gitti. Itemlar gitti. Bu, bu da gitti. Burada da aktif yazmasını kendisi sonra karar versin. İ'nin sıfır olması ya da başka bir şey olması önemli değil. Diğer sadece biz alanları yapacağız. Bitecek burası.